Ve ayrıca hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle beraber PK XD'de Harry Potter videosu çekeceğim. Yani ama Harry Potter deyince de tabii ki hiçbiriniz Harry Potter'ın gelip de özetini anlatacağımı sanmazsınız diye düşünüyorum. Zaten ben de tam bölümlerini izlemedim. 3. bölümündeyim. Neyse. Bugün sizinle beraber yine içinde Ada, Miray ve benim geçtiğim bir hikayeyle karşınızdayım. Bu Harry Potter için. Bakalım Harry Potter'da başımıza neler gelecek. Yani Hogwarts'ta diyebilirim. Acaba başımıza neler neler gelecek. Tabi bölümde çok bir şey gelmez ama diğer bölümler bomba gibi olacağını ben size baştan söyleyeyim. Yani o yüzden bence like atın, like atın. Evet, neyse. Ben hemen başlıyorum. Zaten başlangıç çok uzun oldu. Bir dakika oldu resmen ya. Bir dakika. Koskoca bir dakika 60 saniye. Neyse ya, ben yine uzatıyorum. Ben başlıyorum. Ah! Camdaki baykuş da ne öyle? Aa, bir saniye. Sanırım ağzında bir zarf var. Alsam mı acaba ya? Ya elimi kaparsa ne yapacağım? Neyse. En iyisi pencereyi açıp hemen alıp kapatayım. Evet ya. En iyisi bu. Ay 3. Ay çok heyecanlıyım. Aman yapmasam mı ya? Elimi kaparsa ne olacak? Aman neyse. 2. 1. Ah, aldım. Ama ben bunu Miray ve Öykü'yle açacağım. O yüzden hemen gitmem lazım. Gideyim, gideyim, gideyim. Çok heyecanlı. Ay Ada geliyor ama Miray hala gelmedi. Bu işte bir tuhaflık var ama. Neyse ben Ada'nın yanına gideyim ve olanları ona anlatayım. Ay duyunca vallahi çok şaşıracak. Ada baksana. Öykü sana acil bir şey demem lazım ama çok çok acil. Anlatamam sana. Benimki daha acil Ada, benimki daha acil. İnanamazsın, benimki çok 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 acil. Hayır Öykü, hayır anlamıyorsun. Benimki daha acil diyorum sana, inanamazsın. Bak pencerenin önünde bir baykuş gördüm ve o baykuşun ağzında bir zarf vardı ve zarfın da kimden geldiği yerinde Hogwarts Akademisi'nden, yani Harry Potter'ın okulundandı. İnanabiliyor musun? Bir saniye, nasıl yani? İkimizinki de aynı mı? Evet Ada, sanırım aynı. Öykü, Miray niye gelmedi? Genelde gelirdi. Miray nerede ya? O genelde gelirdi. Bir şey mi oldu acaba? Yani ben de bilmiyorum. Genelde gelirdi. Sen gelmeden önce de gelmedi. Sen gördün mü?
Öykücüm acaba görsem niye sorayım? Akıl var, mantık var, Allah Allah. Tamam ya, ne kızıyorsun? Sanarsın dünyanın şeyini yaptık. Neyse. O değil de gerçekten burada bir iş var. Miray genelde bize Emre buluşmadan önce gelmeyecekse ben bugün gelemeyeceğim çünkü diye belirtirdi yani, yazardı. Aynen, bence de bu işte bir şey var. Benim burnuma zaten kötü kokular geliyor. Benim de geliyor ama yanında çöp kutusu olduğu için olabilir. Üf, sanırım fazla kötü kokuyor. Biz gidelim bence. Şurada konuşalım, gel. Gel Ada, burada konuşalım bari. Hem biraz daha sessiz bir yer olur. Kimse bizi duymasın. Yani tamam, biraz abartmış olabilirim duymasın derken. Neyse Öykü, onu boş ver de. İstersen ben zarfı okuyayım. Yani benimkinin içindekini okuyayım. Sen de seninkinde de aynı şey mi yazıyor bakarsın. Ona göre anlarız, olur mu? Olur, oku tabii ya. Of, ama ben çok heyecanlıyım, onu söyleyeyim baştan. Sen mi Öykü? O zaman ben okuyorum. Yani Miray'ın başına ne geldiğini de merak ediyorum ama neyse. Nokta yazıyor ki benimkinde. Sevgili Ada, Hogwarts Akademisi sizi burada görmekten mutluluk duyar. Bu notun arkasındaki sizin davetiyenizdir. Yazan Hogwarts Akademisi yazıyor. Sende Öykü, sende de aynısı mı yazıyor? Evet, tıpatıp aynısı yazıyor. Ama tabii ki orada Ada yerine Öykü yazıyor. <laughs> Yani mecburen tabii. Benim adım Ada mı? Değil. Evet, çünkü benim adım Ada. Ada, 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 Ada. Neyse ya, boş ver. Şimdi isim konuşacak şeyim var, zaman mı var? O değil de bu nasıl oluyor? Ben de bilmiyorum nasıl oluyor ama bir fikrim var benim. Yani bence beğeneceksin. Ne fikri ki? Ona göre kabul ederim. Vallahi Öykü, ben baştan söyleyeyim. Önce söylemen lazım. Yoksa işte sonra abidik gubidik şeyler söylüyorsun sen. <laughs> Abidik gubidik mi? O ne alaka da? Çok alaka Öykü. Neyse hadi sen fikrini söyle. Bence bir sonraki bölümde arkadaşlarımızla birlikte, yani sizlerle birlikte, hey ekran başındakiler, sizlerle birlikte bir dahaki bölümde Miray'a neler olduğunu öğrenip hep sonra da Hogwarts Akademisi'ne gidelim. Bence bu fikir güzel. Hepinizin de hoşuna gitmiştir. O zaman gelin şurada kapanışı yapalım. Evet, gidiyoruz. Evet, kapanışı burada yapıyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Harry Potter'ın hikayesini oluşturdum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm çok heyecanlı olacak. Benden size söylememesi. Bence o yüzden siz bu videoya like atın ve ayrıca da abone olun.
Yani ama belki sonraki bölüm keşke taşınmasaydım bölümü de gelebilir. Bu arada arkadaşlar keşke taşınmasaydık şu anda çok güzel ilerliyor değil mi? Ama aslında diğer bölümleri de çok heyecanlı olacak. Bak bu arada arkadaşlar burada aynı isimler var diye sakın onun devamı sanmayın Harry Potter'ı. Çünkü onlar farklı. Yine bu bölümde de arkadaşız evet ama farklı işte. Neyse ben daha fazla uzatmadan videomu bitireyim. Videoma like atın. Sonra da kanalıma abone olun. Hepinizi seviyorum. Canlarım.